Yaşasın! Güneşin bal gibi parlak olduğu bir yaz sabahı, Sazlık teyzenin yuvasında çat pat çıt sesleri duyulmaya başladı. Bütün minik ördek yumurtaları teker teker kırılıyor, içinden cici bici pofuduk sarı ördek yavruları çıkıyordu. Ama durun, bir yumurta vardı ki kocaman ve griydi. Herkesin bakışları ona çevrildi. Çat, güm diye kırıldı ve içinden diğerlerine hiç benzemeyen büyük ayaklı, uzun boyunlu ve gri tüylü bir yavru çıktı. "Aman tanrım, ne kadar da farklı," dedi diğer yavrular. Çiftlikteki diğer hayvanlar onu görünce kıkırdıyorlardı. Horoz, "Ürürü, bu ne biçim ördek böyle?" diye öterdi. İnek, "Mö, çok komik yürüyor," diye gülerdi. Minik gri yavru çok üzülüyordu. Herkes oynarken o hep köşede tek başına dururdu. Bir gün kocaman gözlerinden yaşlar aka aka kimsenin onu sevmediğini düşünüp çiftlikten kaçtı. Vuuu, rüzgar esti. Kış geldi. Minik gri yavru karların arasında üşüdü, titredi ve korkunç fırtınalarda saklandı. Ama o güçlü bir kalbe sahipti ve asla pes etmedi. Sonunda kar eridi, ilkbahar güneşi her yeri ısıttı. Minik gri yavru kendini büyük, pırıl pırıl bir göletin kenarında buldu. O sırada gölette daha önce hiç görmediği bembeyaz, zarif ve masallardaki gibi güzel kuşlar yüzüyordu. Bunlar kuğulardı. O kadar güzellerdi ki yavru onlara hayranlıkla baktı ve "Keşke ben de onların yanına gidebilsem" diye düşündü. Yavaşça suya girdi ve kuğulara doğru yüzmeye başladı. Tam o anda suyun üzerinde kendi yansımasını gördü. Aa, bu o muydu? Artık gri, hantal bir yavru değildi. Gözleri parladı. Çünkü o da o bembeyaz, zarif ve uzun boyunlu kuşlardan biri olmuştu. O bir kuğuydu. Diğer kuğular ona gülümsediler. "Hoş geldin," dediler ve onu aralarına aldılar. Minik kuğu çirkin olmadığını, sadece yanlış bir yerde doğduğunu anladı. O özel ve muhteşem bir kuğuydu. Unutma küçük dostum, herkes bir yerlere aittir ve içindeki güzellik bazen sadece doğru zamanda ortaya çıkmayı bekler. Sen de çok özelsin.